Merhaba arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Bir önceki dersimizde nokta net Framework kütüphanesini tanımaya çalışmıştık. Hepinizin aslında bir yerlerden duyduğu ama soyut olan bu kavramı güncel ve somut örneklerle anlatabildiğimizi düşünüyorum. Dolayısıyla artık hepimiz nokta net Framework nedir, neler yapılabilir, içinde neleri barındırıyor ve bunu yazılım geliştirirken nasıl kullanacağımızı biliyor. Dolayısıyla artık Visual Studio iki bin yirmi ikiyi açarak yeni bir uygulama başlatabilir ve ortamı biraz tanıyabiliriz. Visual Studio arkadaşlar bu arada Microsoft tarafından yazılım geliştirmemiz için bize sunulmuş olan bir program. Biz de bu programı kullanarak arka tarafta da nokta net Framework kütüphanesinden yararlanarak yazılım geliştiriyor olacağız. Öncesinde Visual Studio iki bin yirmi ikiyi açarak bir tanıtmak istiyorum size. Biz C Sharp programlamaya giriş bin bir eğitimimiz boyunca arkadaşlar Windows Form uygulamaları geliştiriyor olacağız. Dolayısıyla bir form uygulaması başlatıp form uygulamalarının temel çalışma mantığından, prensibinden bahsetmek istiyorum. Ayrıca çok fazla kullandığımız bazı pencereler var. Solution Explorer gibi, Object Explorer gibi, e, Properties penceresi gibi. Bunları bir tanıyalım. Yani kısacası Visual Studio iki bin yirmi iki yazılım geliştirme, kodlama ortamımızı iyice tanıdıktan sonra bir sonraki dersimiz olan değişkenlerle kod yazmaya başlayabiliriz. Evet, Create a New Project diyerek yeni bir proje oluşturalım arkadaşlar. Basıyorum ben Create a New Project'te. Görmüş olduğunuz üzere birçok proje template'i geliyor burada. Şurada bakın All Language var. Yani Visual Studio kullanarak hangi dillerde, hangi sintaksları kullanarak yazılım geliştirebileceğinizi görüyorsunuz. Biz C Sharp diliyle, yani C Sharp sintaksiyle ilerliyor olacağız. Yukarıdan şimdi Windows diye aratıyorum. Biliyorsunuz biz Windows Form uygulamalar geliştirmek istiyoruz bu eğitim programı içerisinde. Dolayısıyla şöyle biraz da yaklaştırayım. Windows yazdığınızda bakın bir Windows Form App geliyor. Bir de Windows Form App nokta net Framework geliyor. Biz nokta net Framework projesi oluşturmak istiyoruz. Şu yukarıdaki e, nokta net Framework konusunda size anlattığım nokta net Core'la cross platform uygulama geliştirmek için kullanılan bir proje template'i, proje yapısı. Biz şu anda ona çok gerek duymuyoruz. nokta net Framework'te klasik nokta net kütüphanesiyle ilerliyor olacağız. Şuna dikkat edin. C Sharp yazıyor olması lazım arkadaşlar burada. Ee, az önce yukarıda şurada diller kutusundan açıp baktığınız üzere JavaScript gibi, e, Visual Basic gibi birden fazla birkaç farklı dille de geliştirme yapabiliyorsunuz. Biz C Sharp ortamında Windows yani desktop uygulama geliştirmek istiyoruz ve kullandığımız kütüphanede nokta net Framework. Dolayısıyla bu template şu anda tamamen bize uygun bir template. Seçip Next diyorum arkadaşlar. Seçtim.
İleri diyorum. Projenize bir isim verin diyor. İstanbul, Türkçe karakter kullanmıyorum. İstanbul Eğitim alt tire demo dedim ben. Hangi lokasyonda oluşturulduğu yazıyor. Genel olarak source ve repos, yani repository adlı klasörün altında oluşuyor. Tabii ki bu destination'ı değiştirip istediğiniz bir yerde oluşturabilirsiniz dosyanızı. Solution'a bir isim veriyor ve altta da hangi framework versiyonunu kullanmak istediğimizi soruyor bize. Biliyorsunuz sunumda da söylemiştim. Son versiyon dört nokta sekiz nokta bir var hatta şu anda. Dolayısıyla dört nokta sekiz versiyonu seçili kalsın. Create diyelim ve yeni projemiz oluşturulsun. Evet, geldi arkadaşlar. Ben daha önceden de çalışmalar yaptığım için hemen geldi. Sizde biraz daha e, süre alabilir açılması. Şimdi Visual Studio ortamı bu. E, Microsoft'un tüm programları gibi aslında çok kolay kullanılan bir arayüze sahip. Yani Office programlarından da aslında e, aşina olduğunuz bir arayüz. O yüzden çok çabuk entegre, çok çabuk aşina olacaksınız. Ben önemli alanları göstermek istiyorum. Şimdi şurada View menüsünün altında arkadaşlar mutlaka proje geliştirirken özellikle Windows ortamında şu an için açık olmasını istediğimiz e, pencereler var. Bunlardan bir tanesi Solution Explorer. Hazır olarak geliyor ama yoksa ekranınızda View yani görünüm menüsünün altından Solution Explorer tıklayarak aktif edebilirsiniz. Bir sonraki Toolbox, Windows Form ortamında kullanacağımız araç ve gereçlerin bulunduğu alan. Bir sonraki de hemen bakıyorum. Ee, bakın şurada alt kısımda Properties yani özellikler penceresi, tamam. Bu üç pencerenin ekranda açık olması lazım. Biz bunları kullanarak yazılımımızı geliştiriyor olacağız. Şimdi pencerelere biraz yakından bakalım. Bakın sol tarafta, hemen sol tarafta Toolbox'ım var. Gördünüz mü? Üzerinde aslında hem Windows Form uygulamalarından hem de web ortamından da aynı zamanda web sitelerinden de alışık olduğunuz birçok kontrol var. Biz bunları tek tek alıp seçip sürükleyip formun üzerine bırakarak burada kullanacağız. Mesela bir buton eklemek isteyebiliriz belki. E, checkbox'lar ekleyebiliriz. İşte kadın, erkek, öğrenci vesaire seçimler yapmak üzere. E, dataset kullanabiliriz veri gösterimleri için. Biraz daha aşağı inelim isterseniz, bakın şöyle. En çok kullandıklarımızdan bakın text box var burada. Kullanıcının dışarıdan veri girişini sağlayabilmemiz için kullandığımız text box var. Combo box, açılan kutu var, label var vesaire. Biz hangi kontrolleri kullanmak istiyorsak buradan alıp formumuzun üzerine ya tutup sürükleyip bırakarak ya da çift tıklayarak ekleyebiliriz. Şimdilik siliyorum. Bunlar önemli değil. Hemen sağ tarafta Solution Explorer var. Çözüm aracı gibi düşünebilirsiniz. Yani bunun içinde tüm proje dosyalarınız var aslında. Yukarıda bakın, projenizin ismiyle bir solution oluşturuluyor. Bu solution'ın içerisine de projeler ekleniyor. Bakın yine projeniz kendi ismiyle burada yer alıyor. İstanbul Eğitim Demo. Şuraya dikkat edecek olursanız projelerden birin biri diyor şu anda. Yani şunu demek istiyor. Bir solution'ın altına biz demek ki birden fazla, ki şu anda bir tane Windows projemiz var. Demek ki ben buraya birden fazla proje ekleyebilirim. İleride katmanlı mimari dediğimiz, N-tier Architecture dediğimiz yapıyı görürken, işlerken de bunu yapıyor olacağız. Tamam. Şimdilik daha fazla uzatmayacağım bunu. Projeniz var arkadaşlar. Geri alıyorum. Bir daha yakınlaşacağım. Projenin altında bir Windows Form uygulamayı çalıştırabilmem için gerekli olan temel dosyalar var. Tamam. Bakın bir tane formumuz var şu an. Formla ilgili dosyalar. Bir tane uygulama ayarları yapabileceğimiz app config dosyası var. Projenin arka tarafta kullanılan kütüphane referanslar vesaireler var. Program C S isminde yine arka tarafta kullanılan bir Windows uygulamanın çalıştırılabilmesi için kullanılan bazı temel yapılar ve aynı zamanda Properties altında da özellikler var. Yeri geldiğinde bunları tek tek inceliyor olacağız. Şu an için bilmemiz gereken tek şey şu. Bir solution var şu anda, bir çözüm ve biz bunun altına birden fazla proje ekleyerek burada ilerleyebiliriz. Tüm proje dosyalarımızı bu alandan yönetiyor olacağız. Gelip buradan çift tıkladığımızda açılacak ve o dosya ile ilgili ilgili e, işlemleri yapıyor olacağız arkadaşlar. Tamam. Burası bu şekilde. Şimdi forma geri dönüyorum. Gelelim Properties penceresine. Bakın şurada alt tarafta duruyor. Şu Auto Hide yazıyor, görüyor musunuz? Şu işaretçiyi kullanarak bu pencerelerin ekrana durmasını ya da e, kullanmadığınız zaman kaybolmasını sağlayabilirsiniz vesaire. Onları zaten karıştırın biraz ve öğrenin ne anlama geldiğini. Properties penceresine gelelim. Özellikler penceresine. Arkadaşlar Windows Form uygulamalarında her bir kontrolün, kontrolden kastımız Toolbox'taki araçlar aslında. Burada form da bir kontrol diye geçiyor. Buton da bir kontroldür. Checkbox da bir kontroldür. Bunlara genel isim olarak kontroller diyebiliriz. Her bir kontrolün özellikleri vardır. Tamam mı? Şu anda Properties yani özellik penceresinde de bunları görüyorsunuz. Şu an seçili olan e, kontrol hangisi bakın.
Şu an biz formu seçmişiz. Bakın görebiliyor musunuz? Form seçili. Şurada bakın formu seçtiğim için formun property'lerini gösteriyor. Eğer formun üzerinde bir buton olsaydı, butonu seçseydim, bakın şurada butonun özelliklerini gösteriyor olacaktı. Bak butona geliyorum. Buton üzerinden ilerleyelim. Bakın otomatik olarak bir isim vermiş. Button bir. Buton bir demiş. E bunun sistem Windows formlardan türemiş bir nesne olduğunu söylüyor. Şu an için bununla bir işimiz yok. Properties yani özellik penceresinde şu simge arkadaşlar tüm property'leri daha kolay bulabilmeniz için A'dan Z'ye sıralar. Hemen sağ taraftaki simge property'leri yani şu an görmüş olduğunuz özellikleri gösterir. Şu yıldırıma benzeyen şeye bastığınız zaman da event yani olayları görürsünüz. Hemen bakalım. Bakın basıyorum. Bir kontrole ait olan tüm eventleri listeliyor burası. Ne demek event? Şu demek arkadaşlar. Windows uygulamalar, Windows Form uygulamaları olay güdümlü uygulamalardır. Ne demek bu? Event driven diye geçer bu. Tamam mı? Olay yordamı. Olay yordamlı diyelim hatta. Olay yordamlı. Olay güdümlü diyebiliriz. Tamam. Bu şu demek. Windows Form ortamında her zaman yazdığımız kodları aslında belirli olayların altına gelecek şekilde yazıyoruz biz. Yani çalıştırmak istediğimiz kod blokları bazı olayların altına yazılıyor. Tamam. Bu şu demek. Sen çalıştığın koda şunu diyebilirsin. Sen butonun click'inin altında çalışacaksın. Yani buton kliklendiğinde, buton form üzerinde sürüklendiğinde, form yüklendiğinde, form kapatıldığında. Windows Form uygulamalarının temel çalışma prensibi budur. Bu yüzden yazacağınız kodu aslında yazmadan önce düşünmeniz gereken şey, acaba o kod bloğu hangi olayın altında, dolayısıyla ne zaman çalışacak? Yani buton kliklendiğinde çalışmasını istediğim bir şeyi gidip formun load'una yani form yüklendiğinde eventinin altına yazarsam yanlış bir yere yazmış olurum ve çalışmaz. İşte bu alan aslında arkadaşlar, bu burası bütün eventleri gösteren alan. Yani buton adlı kontrolün hangi eventleri varmış bakalım. Bakın en temel eventi buton tıklanan bir nesne, bir kontrol sonuç olarak ve butonun click eventi var bakın.
Dolayısıyla biz butonun click eventini oluşturduğumuzda, ki bunu şu boş alana çift tıklayarak ya da butonun üzerine çift tıklayarak yapabilirsiniz. Birazdan yaparız. Click eventini oluşturduğumda eventin altına yazdığım kodlar buton tıklandığında çalışıyor olacaktır. Örnek veriyorum, bakın burada farklı bir event daha var. Drag drop. Yani buton sürüklendiğinde, e, butonun back color'ı değiştiğinde, back color change eventi. Herhangi bir kontrol eklendiğinde control add. Bunun gibi bakın aşağı doğru inelim. Butonla ilgili işte üzerinde klavyeden bir tuşa basıldığında key down, tuş bırakıldığında key up, butonun üstünden çıkıldığında leave gibi birçok buton resize edildiğinde, buton e, padding change yapıldığında gibi birçok event var. Bu eventlerin altına kodlar yazacağız arkadaşlar. Windows Form uygulamaların temel çalışma prensibi budur. Bu nedenle tekrar ediyorum. Kod yazmak istediğimizde önce düşüneceğiz. Ya bu yazacağımız kod acaba bizim hangi eventin altında çalışacak? Öncelikle kodun yazılacağı alanı bu şekilde düşünerek belirliyoruz. Örneğin butonun click'inde, yani buton tıklandığında bir şey çalışsın istiyorsam ben, o zaman ne yapmam gerekir? Gideceğim. Demek ki butonun click eventini bulacağım. İsterseniz burayı çift tıklayın. Bakın toolbox'ı biraz şöyle küçültelim. Gördüğünüz alanı, kod alanını arttırmak için yapıyorum bunu. Bakın arkadaşlar, buton birin click eventi, click olayı oluşmuş oldu. Biz şimdi gelip şu iki tane süslü parantez var. Görüyor musunuz eventin altında? Süslü parantezi açmış ve kapatmış. Artık şu alana yazmış olduğumuz kodlar çalışacak demektir buton tıklandığında. Tekrar ediyorum. Butonun click eventi oluşturuldu. Buraya yazıyorum. Butonun click eventi, yani click olayı oluşturuldu. Dolayısıyla artık click eventinin altında bulunan süslü parantezlerin arasına, yani şu bölüme yazmış olduğunuz kodlar çalışacaktır buton kliklendiğinde. Anlaştık mı? Mesela form yüklendiğinde bakalım. Bakın gelin forma. Formun load eventi var. Biraz şurayı genişletiyorum arkadaşlar. Formun load'una geliyorum. Bakın load eventi. Buradan da çift tıklayarak açabilirsin. Gelip formun boş bir yerini, herhangi bir yeri çift tıklayarak da en çok kullanılan eventi olduğu için load eventini açabilirsin. Form yüklendiğinde de artık bu iki tane süslü parantez arasına e, yazılmış olan kodlar çalışır. Bu süslü parantezlerin böyle açıp kapatılmasına da, bu süslü parantezlere de bu arada scope deniyor arkadaşlar, tamam mı? Dolayısıyla ben sık sık bu scope içinde bulunan kodlar çalışıyor diyebilirim. Bu aç süslü parantezi, kapa süslü parantezi anlamına gelir. Bilginiz olsun.
Evet, şimdi genel event olayından bahsettim sizlere arkadaşlar. Toolbox'ı gösterdim, sol tarafta tanıdık. Şurada yukarıdan bu arada çok fazla kontrol olduğu için Search Toolbox diyor ya. Şuraya bir şeyler yazarak arama yapabilirsiniz. Örnek veriyorum, ben bir text box eklemek istiyorsam buraya text yazdığımda hemen buluyor. Çift tıklayıp bakın text box'ımı ekleyebiliyorum. Şöyle kulağından tutup çekip genişletebilirim tüm kontrolleri. Bilginiz olsun. Şu şekilde form özgür bir alan arkadaşlar. İstediğiniz gibi bu alanı kullanabilirsiniz. Şimdi tekrar arka plana, yani backend'e geçiyorum. Ee, bakın şurada yukarıda using anahtar kelimesiyle tanımlanmış bazı şeyler var. Şu an için çok önemli değil ama şunu söylemek istiyorum sadece. nokta NET Framework bir kütüphanedir demiştim ve anlatmıştım bunu size, hatırlar mısınız? İlgili bölümler var. Ee, Windows Form uygulaması geliştiriyoruz şu anda. Evet, bir Windows Form uygulaması içerisinde kullanılabilecek olan aslında en çok kullanılan temel kitaplar, kitaplıklar buraya eklenmiş durumda. Kütüphanenin içerisinde belirli katlar vardı hatırlarsanız, bir imaj göstermiştim size. O katlarda da aynı görevi yapan bazı kitaplar, bazı nesneler e, namespace denen, isim alanı denen raflarda saklanıyor diye bir örnek vermiştim. İşte bunlar o raflar gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bakın, sistem rafını kullan, e, System Collections Generic rafını kullan, datayı kullan, Drawing, Link, Text, Threading Tasks, Windows Forms gibi bir Windows uygulamada en çok zaten kullanılan kütüphaneler buraya eklenmiş durumda. Tamam. Siyah olarak görünenler, ön planda olanlar şu anda kullandıkların, diğerleri ihtimalinin olduğu kütüphaneler. Yani kullanma ihtimali var ama şu anda bunlarla ilgili herhangi bir şey kullanmadın. İçinden bir şey çağırmadın, herhangi bir aracı kullanmadın gibi düşünebilirsin. Şu anda onlar deaktif renkte görünüyor. Kullandıkça aslında açık renk haline gelecek. Yani ön plana çıkmış olacak bunlar gibi. Tamam. Biz de şu anda bakın bir İstanbul Eğitim Demo isimli aslında bir namespace içinde çalışıyoruz. Bir sınıf oluşturulmuş. Form bir sınıfı temel e, nokta NET Framework içerisinde bulunan ana form nesnesinden türetilmiş. Şu an için önemli değil bunlar. Sadece yorumlamış olalım. Tamam mı arkadaşlar? Ve biz bunun altında şu anda form birin içinde, bakın şu bir sınıf. Bu sınıfın içinde bazı olaylar oluşturacağız. Eventler ve bu eventlerin altında yazdığımız kodlar da çalışıyor olacak.
Windows Form ortamında önemli olan bir diğer konu da şu arkadaşlar. Bakın Form bir C S Design'ı tıklıyorum. Geliyorum yine ön tarafa. Butona bakın şimdi. Button bir olarak isimlendirilmiş değil mi? Şimdi birden fazla buton eklediğinizde bunlar bakın hep buton button iki, button üç olarak, yani buton iki, buton üç olarak isimlendiriliyor. Bunu çok istemeyiz biz çünkü arka tarafta kod yazarken bu butonları bulamayabiliyoruz. Text box'ları da aynı şekilde. Tüm kontrolleri bu nedenle mantıklı, hangi konu için, hangi iş için aslında kullanacaksak benzer isimler vermeye çalışıyoruz. Örnek veriyorum, bu buton e, kaydet butonu olabilir. Bir diğer buton silme işlemi yapıyor olabilir. Bir diğer buton bir dizinin elemanlarını sıralıyor olabilir. Dolayısıyla bütün kontrollere aslında yapacakları işlerle ilgili mantıklı isimler vermeye çalışıyoruz biz. Ve bunu da şöyle yapıyoruz. Bakın şimdi buton biri tıklıyorum. Geldim. Name'lerini değiştireceğiz. Bakın şurada görüyorsunuz. Button bir nerede yazıyor? Bu butonun, yani bu kontrolün name adlı property'sinin, yani özelliğinin üzerinde yazıyor. O zaman şunu değiştirirsek biz bunları değiştirmiş olacağız. Ben her zaman arkadaşlar butonları isimlendirirken backend'den çağırırken rahat edebilmek adına B T N ile başlatıyorum. Tamam mı? Mesela B T N kaydet, B T N save, B T N sil, B T N delete, B T N update, B T N sırala. Böylece gidip arka tarafta backend'ten bu butona erişmek istediğimde öncelikle B T N yazıyorum. Tüm butonlarım listeleniyor. Sonrasında da ihtiyacım olan butonu seçiyorum. Dolayısıyla bu arkadaşımıza da şimdilik gelip name özelliğini B T N kaydet olarak değiştirip Enter'a basıyorum. Bakın artık gördüğünüz üzere B T N kaydet oldu. Ve ben gidip örnek veriyorum formun load'una gidelim ve bu butona ulaşmaya çalışalım. Tamam mı? Bakın formun load'una geçtim. Formu çift tıkladım. Şurada B T N yazdım. Bakın geldi. Ve kolay bir şekilde butonumu seçebildim ben. Tamam, şimdilik kod yazmayı bilmiyoruz. Bu kadar yeterli. Kontrole bu şekilde arka taraftan ulaşacağız biz. Tamam. Kontrolün üzerindeki yazan yazıyı da, yani şu metni, text'i de kontrolün text property'sinden değiştirebilirim. Buna da gelip büyük harflerle kaydet yazıyorum. Tamam mı? Diğer butonlarımı seçtim. Şöyle tarayarak seçiyorum. Sol tuşa basılı tutarak delete butonuyla sildim. Bir text box'ım ve bir kaydet butonum var. Text box'ıma da geldim. Tüm text box'larımı da arkadaşlar şöyle yapacağım daha net görebilmeniz için.
T X T ile başlatıyorum ben küçük harflerle. T X T örnek veriyorum. Eğer bu bir kullanıcı giriş ekranıysa ve buraya kullanıcı adı yazılacaksa T X T kullanıcı adı. T X T username. Sadece ad soyadsa T X T name surname, T X T ad soyad gibi. Mesela buna da ad soyad diyelim, tamam mı? Şu şekilde bunun bir text box olduğunu anlamak için T X T ile başlattım. İki kelime var isim olarak burada kullandığım. İsimlendirirken büyük harflerini, özür dilerim, baş harflerini büyük yaptım. Değişkenleri isimlendirirken de bunu yapacağız. Bundan bahsedeceğim. Dolayısıyla arka tarafa backend'e geldiğimde ve bu text box'a ulaşmak istediğimde T X T yazarak text box'ıma ulaşabiliyorum. Şimdi arkadaşlar kodlama mantığında şöyle çalışacak. Hemen beyaz tahtamızı açalım. Örnek veriyorum. Visual Studio'da form load event'inin altında biraz kod yazdınız. Buton birin click'in altına bir şeyler yazdınız. B T N kaydete bir şeyler yazdınız ve projeyi çalıştırdınız. Çalıştırdığınızda tüm kodlar bir kere derleyici tarafından çalıştırılacak. Hata var mı yok mu bakılacak. Hata varsa hata mesajı alacak. Çalışmayacak uygulama. Düzeltip bir daha çalıştıracaksınız vesaire. Derlenecek. Derlendikten sonra e, form üzerinden bir olayın tetiklenmesini bekleyecek. Doğru mu? Yani eğer siz form load eventine herhangi bir şey yazdıysanız form açılır açılmaz bu kodlar zaten otomatik olarak çalışıyor. Ama butonların altına yazdıklarınız çalışmayacak, değil mi? Yani butonları tıklayıp kliklemeniz gerekecek. Çünkü bunlar click eventleri. Dolayısıyla tarayıcı tarafından derlenip arka planda hazır bir şekilde tutulsa da buton kliklendiğinde onun sonucunu görebileceksiniz. Kaydet butonuna bastığınızda onun sonucunu görebileceksiniz. Tamam mı? Temel çalışma mantığı bu. Tahtamızı kapatalım. Son olarak da arkadaşlar yorum satırı nasıl yaparız ondan bahsedeceğim. Ki zaten şurada scope diye not alırken yapmıştık. Şimdi dedim ya, derleyici tüm kodları sırasıyla çalıştırıp okumaya devam edecek. Bazen yazdığımız kod satırlarının arasında biz not alma ihtiyacı duyuyoruz. Bazı kod parçalarını açıklayabiliriz. O anda eğiticinin anlattığı ya da araştırdığımız bir şeyi oraya not düşmek isteriz. Şu şekilde iki tane slash koyarak arkadaşlar e, not alanı oluşturabilirsiniz. Şöyle yazacağım. Not alanı oluşturabiliriz diyorum. Çoklu alan oluşturmak için de slash yıldız yıldız slash yaptığınızda şu araya gelip yazabilirsiniz. Çoklu. Bakın şöyle aşağıda iniyorum. Yorum satırı bu şekilde oluşturulabilir.
Bu kısımlar arkadaşlar, yeşil gördüğünüz bu alanlar derleyici tarafından derlenmez, çalıştırılmaz. Dolayısıyla kod bloklarınızın içerisine bu şekilde önemli gördüğünüz alanlarda notlar alabilirsiniz. Bu arada hemen unutmadan projeyi nasıl çalıştıracağımızdan bahsetmedik. Bir Windows Form uygulama şu yukarıda görmüş olduğunuz Start butonuyla çalıştırılabilir ya da klavyeden alternatif olarak F beş tuşuna basarak çalıştırabilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik bir kez çalıştırıyorum ben. Start'a bastım. Bakın şöyle uygulamam geldi. Bunu zaten e, biliyorsunuz. Bakın uygulamayı aşağı indiriyorum. Standart aslında bir form uygulaması bu. Hani oyunlar yüklerken, bazı yazılımlar yüklerken eskiden C D'lerden bir şeyler açılırdı, bunun gibi formlar açılırdı. Biz next, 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 next diyerek installation, yükleme yapardık. Hatırladınız mı? Aslında o ekranlardan oluşturabiliyorsunuz. Yani biz bakın şöyle ekranı kaplayalım. Koskocaman bir uygulama yazıp Windows ortamında bunu çalıştırabiliriz. Menüleri olabilir. Menüleri açıp farklı şeyler seçildiğinde ön plana farklı form tasarımları, farklı formlar açılabilir. Bu şekilde biz arkadaşlar aslında iç içe birçok formun bulunduğu form uygulamaları, desktop uygulamaları geliştiriyor olacağız. E, dolayısıyla şimdilik stüdyonun tanıtımı ve projenin genel tanıtımı, tanıtımı ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Şuradan durdura basabilirsiniz ya da klavyeden Shift F beş yapabilirsiniz. Bastığınız zaman arkadaşlar projeyi durdurmuş olacaksınız. Stüdyoyu tanıdık. Solution Explorer, Properties penceresi, Toolbox, kontrollerin eklenmesi, name ve text özelliklerinin neden önemli olduğu. Backend tarafına geçtiğimizde Windows Form uygulamalarının event driven, yani olay güdümlü, olay yordamıyla çalışan bir uygulamalar bütünü olduğunu gördük ve farklı e, eventler oluşturduk. Form'un load'u gibi, butonun click'i gibi. Bu eventlerin altına yazdığımız kodların ilgili scope'lar çerçevesinde çalıştırılacağını öğrendik. Bu dersimiz bu kadar. Bir sonraki dersimizde değişkenlerle kod yazmaya başlıyoruz.